İkinci dereceden denklemler, eşitsizlikler ve parabol konusunda gerçekten de haddinden daha fazla önemli olan, artık yeni sınav sisteminde daha fazla sorunun geleceğine inandığımız bu konuları çok iyi bir şekilde bitiriyoruz. Bunların hepsini aslında toplam 24 föyde bitiriyoruz. Peki nasıl bitireceğiz? İlk başta bir tek genel tekrar testleri de var, onu da söylemek istiyorum. İlk başta özetimiz, sonra örneklerimiz, sonra alıştırmalarımız, ardından testmatiklerimizle bütün konuları parçalara bölünmüş şekilde föy föy tamamladıktan sonra bütün hepsinin de çözümü bu arada hepsi var. Yani soruların hepsinin çözümü videolu bir şekilde izleyebiliriz. Ardından genel tekrar testlerimiz var. Normal testlerimiz var. Ve her birisi temel, orta, ileri ve sınav tarzı olmak üzere 4 farklı düzeyde testlerimiz. Ardından en sonunda da bütün bu konuları bitirdiğimiz zaman temel tekrarlarımız var. Yani bütün tekrarları da temel, orta ve sınav tarzı olmak üzere sorularla tamamlayıp bütün bu 3 tane temel konuyu tamamlamış oluyoruz. Hadi bakalım, şimdiden başarılar.